Anadolu'nun batı kıyısında, bugünkü İzmir ilinin Selçuk ilçesinin 3 kilometre güneybatısındaki İyonya kıyısında önemli bir Roma kenti olan antik bir Yunan kentiydi. Kuruluşu Cilalı Taş Devri'nin M.Ö. 6000 yıllarına dayanır. Milattan önce 10. yüzyılda eski Arzava başkentinin yerine Attik ve İyonyalı Yunan kolonistleri tarafından yapılmıştır. Klasik Yunan döneminde İyonya'nın 12 şehrinden biriydi. Şehir, M.Ö. 129'da Roma Cumhuriyeti'nin kontrolüne geçtikten sonra gelişti. 1994'te UNESCO tarafından Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil edilen Efes, 2015'te ise Dünya Mirası olarak tescil edildi. Şehir, antik dünyanın 7 harikasından biri olan yakındaki Artemis Tapınağı ile ünlüdür. Diğer birçok anıtsal yapı arasında Celsus Kütüphanesi ve 25.000 seyirci alabilen bir tiyatro vardır. Efes, Vahiy kitabında adı geçen Asya'nın 7 kilisesinden biriydi. Yuhanna İncil'i burada yazılmış olabilir. Şehir, 5. yüzyılda birkaç Hristiyan konseyinin yeriydi. Şehir 263 yılında Gotlar tarafından yıkıldı ve yeniden inşa edilmesine rağmen, limanın Küçük Menderes Nehri tarafından yavaş yavaş siltilmesi nedeniyle şehrin ticaret merkezi olarak önemi azaldı. Milattan sonra 614'teki bir depremde kısmen tahrip oldu. Efes harabeleri, kısmen Adnan Menderes Havalimanı'ndan veya Kuşadası Yolcu Gemisi Limanı'ndan yaklaşık 30 kilometre güneyindedir. 2015 yılında UNESCO Dünya Mirası olarak eklendi.